Teyze, gözlerini aç, ağzını kapa.
Kapa.
Bir yapar da e, kıpırdatma. E ben kıpırdatmıyorum onu, kendi kıpırdıyor göz.
Nasıl açtın gözlerini?
Ha. Gözlerini aç dedi. Ağzım kapalı.
Kapat ağzını, aç gözünü.
Çenem dayalı.
Heh.
Ve yapın yok. Böyle sık. Çenemi de dayıyorum. Aç gözüm dedi. E bir gözünü açsam bir gözüm kapanıyor, ikisini birden de değil. Sonra aç gözünü teyze der. Açıyorum derim işte. Ondan sonra yok.
<laughs> Kırpıştırma.
Yok diye bırakıyorum.
Kırpıştırma.
Açmıyor dedim. Göz kendi kıpırdıyor. Beni açmıyorum bunu kıpırdatmıyorum sana gözü açtığımdan kalırım. Açık kalırım sana. Çenem dayalı. Aç. Aç teyze. <laughs> Ağzım kapalı.
Tamam.
Sen de doktor olmuşsun da marifet kazanmışsın. Sanki.
Ver bana. <laughs>
Nasıl diyor anneanne? Kırpma diye.
Ha?
Anneanne. Nasıl diyor? Kırpma.
Nasıl mı yap dedi?
Ha.
Kırpma. Kırpma. <laughs>
Ağzım kapalı. Açsam olmayacak. Kapıyorum. Daya daya diyelim. Çenemi de dayadıyorum. Çenem dayalı. <laughs>